Şanslı bir çiftin boşanmasında başrol oynayacak, ücretsiz hizmet verecek.
Edirne 1922 Spor Kulübü'nün dayanışma amacıyla gerçekleştirdiği gecede çeşitli hediyeler için çekilişler yapıldı. Gecenin en dikkat çekici ödülü ise bir avukattan geldi. Avukat Çağrı Muştu tarafından mizansen olarak sunulan ‘boşanma sürecinde ücretsiz avukatlık hizmeti’ ödülü salondakileri hem şaşırttı hem de tebessüm ettirdi. Çekilişteki ödüller dayanışma gecesinin sunucusu Metin Barmanbay tarafından açıklandı.
En büyük sürpriz, bakın iyi dinleyin, Edirne'nin en güçlü avukatlarından sevgili efsane adam Çağrı Muştu'dan şanslı bir çiftime boşanma hediyesi. Evet, vallahi bak şaka yapmıyorum. Sevgili Çağrı Muştu Hukuk Bürosu şanslı bir çiftin boşanmasında başrol oynayacak, ücretsiz hizmet verecek.
Vatandaşlar ilginç ödülle ilgili görüşlerini paylaştılar.
Ben dün akşam izledim ama ben espri amaçlı yapıldığını düşünüyorum yani bu. Yani insanları eğlendirmek, motive etmek. Yani ben espri manasında yani çok da el kaldıran görmedim. Hatta gidip masa masa Metin abinin insanlara şaka yaptığını, bu konuda espri yaptığını gördüm. Ben o yüzden espri amaçlı algıladım, ciddi algılamadım. Yani dediğim gibi bu ciddi görmediğim için bu konu üzerinde yorum yapmak istemiyorum. Espri amaçlı olduğunu düşünüyorum.
Şimdiki gençler bugün evlendik, yarın ayrıldık. Maalesef bu böyle devam ediyor. Ben şu anda 76 yaşındayım ve ben 50 sene hayat arkadaşlığı yaptım eşimi. 8 sene oldu kaybeteli. Anlatabildim mi? Ne mutlu, Allah nur içinde yatırsın hanımımı. Bana baktıysa bak 76 yaşında bu kadar dincim. Onun sayesinde dinç kalmışımdır. Ben her zaman için gençlere şunu söylerim. Eğer erkek konuşuyorsa bayan sussun. Bayan konuşuyorsa erkek sussun. Eğer ikisi de karşılıklı konuşursa aralarında münakaşa çıkar ve anlaşamazlar. Ben avukatın yapmış olduğu şeyi doğru bulmuyorum hiçbir zaman. Bu devamlı gençlerin aleyhine olur. Menfaatine olmaz.
Yani şimdi bu evlilik kurumunu gençlerimiz pek anlayamıyor. Evlilik kurumunu sağlam temeller üzerine oturttuktan sonra bu gibi şeylere de lüzum kalmayacak yani. Sizin söylediğiniz şeylere pek lüzum kalmayacak. Herkes kendi kendini yönetebilecek duruma gelecek. Şimdi bir başkasının görüşleriyle bu evlilik temeli yürümez ki. Mukaddes bir kuruluş bu. Evlilik denilen şey doğru mu? Bu avukatla bilmem neyle falanla filan olmaz. Bu neyle olur? Özveriyle olur. Bu evlilik kurumu denilen şeyin içerisinde aile var. Toplum var. Her şey var. Bunu sağlam temeller oturtmak için ilk önce eğitim derim ben. Onun haricinde başka bir şey de diyemem. Bu bir günlük, üç günlük değil. 53 yılımızı vermişiz. Daha dün gibiyiz. Onun için çok dikkat etmek lazım.
Kolay bir şey değil.
Mizahi ödülle dikkat çeken avukat Çağrı Muştu ise gecenin enerjisine renk katmak istedik dedi. Muştu, Edirne 1922 Spor Kulübü'nün yemeği vardı. Çok güzel bir organizasyondu. Katılım gösterdik. Yemek esnasında çekilişler yapıldı. Herkes kendi işine yönelik hediyeler verdi. Biz de hukuk bürosu olarak mesleğimize uygun, aynı zamanda eğlenceli bir hediye sunmak istedik. Ücretsiz bir boşanma davası danışmanlığı hediye edeceğimizi söyledik. Bu tamamen mizansen olarak düzenlendi. Gecenin enerjisine renk katmak istedik. Güzel bir geceydi. Umarım katkımız olmuştur. Kulübe desteğimiz sürecek ifadelerini kullandı.